Yepyeni bir Antiroyal videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Clash Royale'e kaldığımız yerden devam etmeyeceğiz. Daha doğrusu maç yapmayacağız. Bugün bir challenge yapacağız. Oyunun sesini kapatayım bir dakika. Challenge'ımızda ben gözümü kapatıp bir kart seçeceğim. O kartı da sesinden tanımaya çalışacağız. Şimdi gözün açık diyenler olabilir. Gösteremiyorum. Gözümü kapattım şu an. Ama dur, oyunun sesini açmam lazım. Niye kapattım ben? Bir dakika. Müzik değil de ses efektlerini açalım. Tamam. Seçiyorum. Kapattım. Bir dakika. Seçtim. Oğlum bir dakika lan. Nasıl yapacağız? Bilgiye nasıl basacağım? Neyse, seçtim. Ne lan bu? Değişik bir şey. Balon mu lan bu? Balon gibi. Evet, balon bu. Bomba sesinden anladım. Balonmuş. Bir daha. Bu ne? Bu Ruh İmparatoriçesi olabilir mi? Pes ya. Baktım. Aa, Ruh İmparatoriçesi. Tamam. Bir daha. Bilgiye basamıyorum bir türlü ya. Dev mi lan bu? Bir kart dev olabilir mi? Dinliyorum. Ne Pekka? Tesla mı? Felaket Kulesi mi lan? Herhalde Felaket Kulesi ya. Dev diyecektim de mini Pekka sesi de geldi. Felaket Kulesi diyorum. Doğru. Abi ben nasıl seçeceğim ya?
Bu ne lan? Ateş ruhu mu lan? Ama dur, bir şey var. Bina ateş ruhu sesi de geliyor. Fırın olabilir. Açtım gözümü. Aha fırın. O Cemo klana gelmiş canım benim. Oha. Şu an kasıyor lan. Arkadaşlar bence yeter. Biraz daha maç atalım hadi. Destemiz her zamanki gibi değil. Yeni deste yaptım. Zor gözü kapalı karakter seçmek güzel ama seçilmiyor ki. Yani seçiyorum ama bilgi ona basamıyorum. Güzel iksir harcaması Hog Rider. Domuz binicisi daha doğrusu ama Hog Rider demeyi seviyorum ben. Güzel hasar verdik. Bayağı iyi hem de. Çok güzel hasar. Felaket. Aa, tamam, bir şövalye bırakalım biz de. Ama dur, diğer tarafı da kes şövalye. Harikasın. Bir Valkür atalım mı? Evrimi dönsün. Hemen bir Valkür. Güzel. Adam tomruk attı. Bir goblin çetesi düşünüyorum. Fişekçi de olabilir. Bir fişekçi bırakalım. Of of of. Ne kadar güzel iksir harcaması bu aşk. Ya. Seni domaltacağım ya. Ben bunu domaltmadan gitmem arkadaşlar. Bu maçı alacağım ben. Kafaya taktım. Abi ya. Şimdi aranır mı? Videodayım. Abicim ya. Osman abi olmuyor mu? Hadi domuz binicisi. Güveniyorum. Vur bir tane daha, işte bu.
Fişekçi bir vuruş, çok güzelsin. Prensese de vurdu, o yüzden bayağı iyi. Şimdi bir çete bırakalım. Çok güzel savunma. Evrimli Valkür'ü saklayacağım elimde. Bilmiyor çünkü. Şöyle bir evrimli. Şu an çok iyi atak yapıyoruz. Hatta iyi değil lan. Roketi tutturamaz inşallah. Ha, kaleye vurdu. Ama aldık. Rahat aldık. Güzel. Bir iskelet ordusu atmayı unuttum. Bir iskelet ordusu. Çok güzel. Ve bitti. Yani ben bu rakibe sinir olmuştum zaten. Emoji atalım. Kalp atalım. Güzel. Klandan mesaj gelmiş mi, yok. Aa, arkadaşım. Cemal. Videoda olduğumu söyleyeyim, belki bir şey der. Bekleyeceğim biraz arkadaşlar. Kalp atalım. Bakar inşallah. Cemo. Arkadaşlar bekliyorum. Cemal. Cemal'i bekliyoruz. Bu desteği Cemal. Sanırım yazmayacak. Devam edelim. Bu maçtan sonra bakarız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hı. Bir Valkür evrim dönsün. Prenses. En iyisi fişek çakmak yani. Bakalım domuz bincisine cevabı var mı? Of, tomruğunu da harcadı şu an. Hemen bir çete bırakalım. Top çok yanlış zamanda attı. Onun kulesini alabiliriz. O Valkür varken niye Goblin çetesi attım ki? Bak bu güzel oldu ama. Rakip de iyi oynuyor. Oyunun sesini kısmayı unutmuşum arkadaşlar. Sesimi duymuyorsanız maalesef bu maçtan sonra yapar. Sesi kısayım mı istiyorsanız?
Bir Dart Goblin'ine Dart'la mesaj verelim. Ama yine de vuracak bayağı. Biraz iksir dolsun. Onunla savunamazsın işte. Bir iksir harcaması yapar gibi geldi. Yapmadı. Neyse, domuz binicisi yetişti oraya. Vur. Hadi. Bak işte. Bence bir Valkyrie atalım. Çünkü hem evrimi döner hem de onları alır. Sanırım kaleyi verdik. Kaleyi verdik, güzel. Kaleyi verdik ama adamın kalesi de gitti. Tamam, gayet iyi, gayet iyi. Şu an zaten şövalyeyle atağa çıkacaktım. O yüzden bir şövalye bırakayım. Hem onu keseriz hem de atağa. Buradan bir oduncu bıraksak. Of of, rakibe bak. Rakip geliyormuş lan. Görmedim. Görmedim, görmedim. Öfkeli. Çok iyi. Oduncu öfkeli. Evrime de geldi Valkür. Şuraya bir Valkür. Hadi. Valkür. Çok güzelsin. İşte bu, işte bu. Tamam. Şöyle bir çete. Şöyle bir binici. Şöyle bir şövalye. Arkadaşlar, şu an elimden geleni yapıyorum. Çok iyiyiz şu an. Bir iskelet ordusu. Mükemmel iskelet ordusu. Ah be. Alamadık. Bayağı iyi vuruyor Tomruğu da. Şöyle yapsak. Bence savunamaz artık. Çok kötü oldu o prens. Prenses. Tamam, iyi. İyi iyi. Şöyle bir iskelet ordusu. Hemen bir fişekçiye saldırsınlar. Fişekçi vur. Adamım benim. Ya Dart Goblin'in nesini. Oo, son anda. Bir kalp yollayalım. İyi oyundu. Neydi? İyi oyundu. Bakalım. Cemo'dan cevap geldi mi? Yok tabii ki de. Şimdi arkadaşlar. Burada iki kart da çok güzel. En sevdiğim kart Cellat ama buradan Köstebek de bayağı iyi. Ama ben Cellat almayı düşünüyorum. Bir Cellat alalım bence. Yani Cellat çok güzel. Hem toplu vuruyor hem hava savunması hem de Neydi lan? Hem de uzaktan vuruyor. Seviye sandığı da gelmiş. Buradan köstebek çıkarsa mutlu olurum. Kraliyet paketi severim. Barbarlar güzel olmadı ya. Serseriler güzel. Öfke güzel. Hadi. Balon tamam. En azından yükseltebiliriz. Serseriler bayağı iyi hem de. Kimse sevmiyor ama bence güzel serseriler. Bir de çalı. Şüpheli çalı. Kraliyet paketini oynatırım ama şu an seviyesi düşük. Cemal'in en sevdiği kart. Domuz binicisi ve tabii ki de cadı. Cemal'den cevap gelmemiş. Sanırım çıkmış. Evet. Bir şey var. Parlıyor. Heh, öfke var. Evet. Cellatı kullanmalıyım. Şimdi hangisi? Oduncu güzel değil ya. Yani güzel ama hava savunmamız da yoktu yani, iyi oldu. Hemen bir Valkyrie evrimi dönsün. Ya oraya atabileceğim en iyi kart dart. Bir şövalye. Onun arkasına bir cellat bırakacağım. Bayağı ekstra harcadık biliyorum ama şu an cellat sayesinde bayağı iyi olacak. Buz ruhu kötü oldu. Güzel. Hadi. Ya oğlum bu ne? Ben sinir oldum bu adama. Yok artık. Çok anti. Bu kadar anti olmazsın yani lütfen. Abi bu nasıl bir oyun ya? Rakip çok anti ya. Al işte, al işte. Tamam o kuleyi verelim ya, boş ver. Bir dart. Bir şövalye bırakalım. Çok iyi. Yok, yapacak bir şeyim yok. Vallahi yok. Anti ya, vallahi anti. Evrimli geldi Valkyrie. Şunu da savunmak istemiyorum ama yani mecburuz. Dart da geldi şimdi. Bir iksirimiz de olsun, bir dur be. Hemen bir cellat bırakalım.
Bir Valkür. Bir de çete. Çok iyi oluyor şu an. Hata durduramaz, imkanı yok. Hayır hayır. O falan yani olmaz ya. Bu hata durduramaz. Durduramaz ya. İmkanı yok ya. Yok artık. Yok artık. Eyvah eyvah. Dart'ta geliyor eyvah. Lütfen bir tane. İşte bu be. Ulan lan. Yani öyle bir sinir olduk ki az önce. Al işte ya. Şunu atma be. <gasps> Allah çok kötü oldu. Hemen bir Valkür. Yapma. Vurun. Ya süreyi de verdik. Süre de az ya. Anti bir de rakip. Bak yedik. Neyse arkadaşlar. Elimden geleni yaptım. Bu video da burada bitsin. Evet, çok şey olmadı. Heyecan yok yani. Bir maç daha atsak mı diye düşünüyorum. Bence yine bir deste yapıp onunla oynayalım. Bayağı destem var yalnız. 10. desteği yapıyorum. Çete çok güzel oluyor yani, mecburum. Hatta dur. Çeteyi kaldırayım. Başa Valkür koyayım ki evrimi gelsin bakın. Ne alabiliriz? Hava savunması falan. Cellat iyi. Bir anka kuşu alalım. Şövalyemizi kesin alacağız. Şövalye oynamayan insan görmek istemiyorum. Tabi barbar valel alalım. Ya korumalar ya da iskelet ordusu düşünüyorum. Korumaları alacağım. Mega Minyon'a basabilir miyiz? Yok. Bir dart alırım tabii ki de. Kar topu nerede? Bombacı alabiliriz. Doldu mu? Evet, destemiz bu. Deneyelim hemen. Arkadaşlar son maç olacak. Çok heyecan yok videoda ama benim ne yapmam gerekiyor, ne yapayım? Dart bırakacağım da istemiyorum. Şimdi de bırakılabilir. Bir de Valkür bıraksak. Şöyle bir yan kakışı. Çift taraflı yapıyoruz şu an. Bayağı iyi bu arada adam. Ya, iyi derken Baya mantıklı bir şey yaptı orada. Çok güzel ama. Anka kuşu. Şimdi yapacak bir şeyim yok hemen. Hemen dart gelsin. Yok ya. Bu rakip anti değil ama çok G oynuyor. Şimdi ben seni bitireceğim ya. Hadi biz de alalım. Lütfen. Bu kadar basit abi işte. Çok iyi iksir harcadı. Bir Valkür. Hemen bir barbar varil atacağım. Neyse, Valkür'ü savundu en azından. Valkür ne yapıyorsun oğlum ya? Biraz daha gelsin şuralara doğru. Tamam, şimdi barbara atabiliriz. Bayağı iyi oldu. Oo, çok kötü hata. Adam bayağı büyük hata yaptı. Ve böyle savunurlar oğlum. Ne kadar G olsam da bu maç çok iyi oynadık arkadaşlar bu arada. İnanılmaz. Anka kuşu yumurtasını aldı ama çok iyi anka kuşu da çıktı. Bebeği. Lütfen. Vurun. Evrim, evrim, evrim. Hemen bir cellat. Çok heyecanlıyım şu an. Bir dakika. Of, kötü oldu bu. Hadi anka kuşu. Son anda vurdu. Kalemizi vermeyelim. Dikkat, dikkat. Dikkat et. Çok iyi savunma. İnanılmaz iyi. Çok güzel bir maçtı. İnanılmaz. Yani inanılmaz. 3 taç. 3 taç. Ona sevinmedim ama bayağı iyi oynadı. Cemo'dan hala şey yok. Bu videomuz da buraya kadardı. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.